Ünlü rüya tabir ve yorumcularının yorumlarıyla düzenlediğimiz tabirlerimiz web sitemiz üzerinden okuyucularıyla buluşuyor. Açıklamalardan dilediğiniz tabire kolaylıkla ulaşın. Rüyada sivrisinek görmek, çevresindeki kötü niyetli insanlara işaret eder. Bu insanların rüya sahibine zarar vereceğine ve zor durumda bırakacağını işarettir. Özellikle menfaat peşine koşan bu insanların rüya sahibinin hayatını zorlaştıracağına işaret eder. Rüyada sivrisinek sürüsü görmek. Rüyada sivrisinek sürüsü görmek, kötü ve sıkıntılı olayların habercisidir. Rüya sahibinin dertli olacağı bir döneme gireceğine ve mutsuz olacağını işarettir. Aynı zamanda yolunun engellerle dolu olacağını işaret eder. Rüyada sivrisinek öldürmek. Rüyada sivrisinek öldürmek, dost gibi görünen düşmanlara işaret eder. Bu insanların rüya sahibine zarar vereceğine ve kötü hissetmesine neden olacağını işarettir. Aynı zamanda dertlerinin artacağına ve rahatının kaçacağına delalet eder. Rüyada sivrisinek ısırması. Rüyada sivrisinek ısırması, yeni bir insanla karşılaşacağına ve bu insanın rüya sahibinden menfaat elde etmeye çalışacağını işaret eder. Fırsatçı ve ikiyüzlü olan bu insanı tespit eden rüya sahibinin bu insanı çevresinden uzaklaştırması gerekir. Rüyada sivrisinek yakalamak. Rüyada sivrisinek yakalamak bir insandan gelecek kötülüğe işaret eder. Rüya sahibinin karşılaşacağı kötü olaylara ve sıkıntılara işarettir. Aynı zamanda bir hileye ve dolandırıcılığa maruz kalacağına işaret eden rüya, keyfinin kaçacağına dikkat çeker. Sivrisinek görmek psikolojik olarak ne ifade eder? Bazı sorunların içinde yer ettiğini gösterir. Özellikle çevresindeki insanları fazlasıyla sıkıntı ettiğini ve büyüttüğünü yansıtır. Bu yüzden kişi sosyallikten uzak ve samimiyetten eksik olduğu ilişkiler içindedir.